Senden geldik ve yine gidecek olduğumuz merci sensin derler diye teslimiyet gösterir buyuruyor. Değerli dostlar, buralara kadar geldiniz, eksik olmayın. Allah razı olsun. Emeğiniz var, gayretiniz var, meşakkatiniz var. Allah bu güzellikleri bizlerden almasın inşallah. Her zaman paylaşıyoruz hissiyatımızı. İnsanlar hakikaten bu tür durumlarda daha çok böyle bir ince duygulara, daha çok farklı bir anlayışa sahip oluyor. Doğal olarak sevdiklerini, merhaba dediklerini, beraber olduklarını yanında görmekten mutluluk duyuyorlar açıkçası. Tabii mutluluk derken yanlış anlaşılmasın. Hüznün paylaşıldığı zaman, elemin paylaşıldığı zaman hafiflemesi söz konusu. Yoksa bir cenazede hiç kimse mutlu olmak için bir cenazeye gitmez. Biz öyle bir milletiz, âli bir milletiz. Yani biz dengeleri yerinde oturtabilen, düğünde oynamayı, cenazede ağlamayı ve üzülmeyi bilen bir milletiz. İnsan olmamızın en güzel özelliği bu. Ki Rabbim bizi bu şekilde yaratmış. Ve Allah bu hasletleri bizlerden almasın efendim. Ben siz değerli kardeşlerimiz adına sevgili ailelerine başsağlığı diliyorum. Rabbim sabır ihsan eylesin. Allahü Teala bütün geçmişlerimize rahmet etsin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Dünyayı ve ahireti yaratan, hayatı ve ölümü yaratan, bizleri insanoğlu olarak dünyaya getiren, değer ve kıymet veren, eşrefi mahluk addeden, varlıkları emrimize amade kılan Rabbim sana binlerce hamdü senalar olsun. Dünya hayatı bir yolcunun yolculuk esnasında gölgelendiği an kadar kısadır diyen ve dünyanın fani olduğunu bizlere Kur'an ayetleri ışığında açıklayan Yüce Resulüne binlerce salatü selam olsun. Ya Rabbi, şu anda yine bir kabristanlıkta, bu fani alemden ebedi aleme irtikal ettiğimiz Gülce yavrumuza son görevimizi ifa etmek amacıyla toplandık. Huzurunda ellerimizi sana açtık ya Rabbi. Çaresiz değiliz. Senden ümit bekliyoruz. Senin rahmetini niyaz ediyoruz. Rahmetinle, merhametinle bütün geçmişlerimize sen muamele et ya Rabbi. Dualarımızı kabul et bizim. Bizden dua bekleyen şu mezarlıkta bulunan bütün geçmişlere gani gani rahmet eyle. Okunan Kur'anlarla kabirlerini pür nur, makamlarını, mekanlarını sen cennet eyle ya Rabbi. İlahi, ummadığımız, ümit etmediğimiz, istemediğimiz bir anda Ya Rabbi, senin irci'i, dön ey kulum, gelmiş olduğun mekana, merciye, makama dön diye ferman buyurduğu zaman Bizler şaşırmadan, ne yapacağımızı bilmez bir halde değil de her an ve her daim attığımız adımda, aldığımız nefeste, yaptığımız her işte dünya ile ahiretin bir kardeş olduğunu, ölümün çok sıradan bir vaka, bir gerçek, bir realite olduğunu unutturma bizlere ya Rabbi. İlahi, baki olan ahiret alemine her dem yol alıyoruz. Her anımızı, her saniyemizi hayırlı eyle. Kayda değer ameller yapabilmeyi bizlere sen nasip eyle ya Rabbi. Hatamız, kusurumuz varsa ki insanız ya Rabbi. Hatalarımızın, kusurlarımızın senden affını bekliyoruz. Sen bizlere merhamet eyle ya Rabbi. İlahi, Gülce yavrumuza rahmetinle muamele eyle. Merhametinle muamele eyle. Cennetinde mukim eyle ya Rabbi. İlahi, onunla ilgilenen ana babası, ninelerine, büyüklerine sen hem dünyevi hem de uhrevi anlamda karşılığını lütfeyle, nasip eyle ya Rabbi. Kendilerine sabrı cemil ihsan eyle. Hayırlı ve uzun ömürlerle muammer eyle. Dualarımızı kabul, dualarımızı müstecap et ya Rabbi. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.